Retro Sohbetler'in yılbaşı özel bölümüne hepiniz hoş geldiniz. <laughs> Biz yeni kararlar aldık yeni yılda. Sevgili Ömer Faruk Işık artık bizim yegane konuğumuz. Yani değişmeyecek olan konuğumuz. <laughs>
Şey yani hep konuk rezerv.
Yani artık konuk dememek gerekiyor. Artık ben değil biz konuk alıyoruz. Evet, böyle kararlar aldık biz yeni yıl için. Bu sezonun bitiminde de yine farklı bir podcast planları var kendisinin. Bunun için takiplerde kalınız. Evet, Ömer Faruk Işık hoş geldin. Nasılsın? İyisin mi?
Ah, buldum. İyiyim. Yani iyiyim ya. Bir şey söyleyeyim mi? İyiyim gerçekten.
Ne mutlu, ne mutlu. 2023'te iyi miydin peki genel olarak?
2023 benim için gerçekten mutluluğum ve mutsuzluğum çok harmanlanarak geçtiği bir yıl oldu. Hayatımın en yoğun geçen yılı.
Benim için de öyle.
Şimdi şöyle hani Sanrı yapımla birlikte başlayan serüvenim gerçekten yoğun geçiyor. 2022'de çok yoğun geçmiş ama 2023 üniversitenin mezuniyetinin olması, Sanrı'da artık bir şeylerin daha ciddi bir şekilde ilerlemesi gerektiğini fark etmek, bu ciddiyeti oluşturmaya çalışmak ve işte kitap çıkarttım ben bu sene. Yani her podcast'imin reklamını yapayım.
www.kitapyurdu.com'dan ulaşabilirsiniz. Her şey naylondan.
Yani şeyimde, telefondaki takvimimde şey var. Yılbaşı için bir tane etkinlik var. Yeni kitabım bitmiş olsun diye ve bitmedi. Gerçekleştirilemeyen hedefler var. Hiç beklenmeden gerçekleştirilmiş hedefler var. Çok üzgün geçen zamanlar, çok mutlu olduğum anlar var. O yüzden böyle gerçekten dolu dolu bir yıl benim için 2023. Ama son böyle bir haftadır falan çok fazla düşünmeye çalıştığım bir zaman. Çünkü yıl bitimi ya ne kadar böyle şeyler insanın sınırlandırmasını, adlandırmasından mevcut olsa da yani geçen şey düşündüm. Dünyanın hiç haberi yok. Yani güneşin etrafındaki turunu tamamlayacak olmasından yani. Yani dünyanın umurunda değil. Yani dönüyor sadece yani hiç haberi yok böyle bir şeyden. Ve biz şey kutluyoruz ya. Dünya ne güzel döndün be bu yıl. Ya aferin de tamamladın.
<laughs>
O yüzden biraz düşündüm. Dedim ki yani yeni bir yıl, yeni bir şey demek. Yeni bir Bir yıl gerçekten yeni bir hayat gibi. Yeni bir başlangıç gibi yani. Bir şeylerin takvimin sıfırlanması falan, böyle günlerin, ayların sıfırlanması. Çok böyle temiz bir sayfa gibi. Yeni bir deftere böyle karalama kitabı defterindeki yazıları temiz bir deftere geçirmek gibi geliyor. O yüzden bu sene neler yaptım ve neleri yaptığıma pişman oldum. Neleri yapmamalıymışım. Ya da ben ne istiyordum da istediğim şeyin neyine ulaşabildim gibi şeyleri düşündüm. Kendime dair güzel hedeflerim var 2024'te. Umarım 2023'teki gibi hedeflerimin gerçekleşmeyeceği, yani bazı hedeflerimin gerçekleşmediği bir yıl olmaz 2024 ve hedeflerimi takır takır gerçekleştiririm diye düşünüyorum.
Ben şeye de inanıyorum biraz. Mesela tek ya 2023 tek bir sayı olduğu için hedeflerin gerçekleştirilmeme. Mesela 2024 her şeyin tıkırında gideceği bir şey gibi hissettiriyor. Çift ya, güvenli bir yıl gibi.
Yani burçlardı, fallardı, enerji 777'ydi falan hepsine tamam ama yani çift yıl o yüzden daha iyi olacak demek garipmiş gerçekten.
Güzel, güzel beklentilerimiz var tabii ki. Çift olmasından ziyade 2024 bir o kadar da korkunç olabilir gibi. Çünkü son dönemde bilmiyorum ama işte pandemisidir, onun arkasından depremidir falan. Umarım korkunç bir olay yaşanmaz bu yıl. Komplo teorileriyle birlikte işte bu yıl çok kötü şeyler olacak gibi bir.
Seninle normalde konuşmayı sevdiğim konuları buraya taşımak gibi olsun istemiyorum ama ya bu yaşam dediğimiz şey çok fazla etkin içinde barındıran bir şey ve biz galiba çok fazla noktasını kontrol etmek için kendimizi çok yoruyoruz. Yani
Evet.
çok boşa çıkacak çabalarımız var gibi geliyor. Bu çabalarımızı, bu çabalara harcadığımız enerjimizi ulaşabileceğimiz, sonucuna ulaşabileceğimiz şeylere harcamak daha makul hissettiriyor bana. O yüzden kötü bir şey olabilir mi? Evet, tabii ki olabilir ama bunu önceden düşünmek, bunun tedirginliğini yaşamak hiçbir şey değiştirmeyecek gibi. Yani önlem alınmasın falan gibi bir şey söylemek istemiyorum ama bazı şeylere müdahale edemiyorsun ne yazık ki hayatta. Bazı şeyler oluyor yani. Sen müdahale etsen de oluyor bu arada. Olacak olan oluyor. O yüzden olabilecek, yani yapılabilecek en iyi şey herhalde insanın kendine yatırım yapmaktan vazgeçmemesi bu hayatta. Çünkü kalıcı olan şey o oluyor.
Tabii önlem önlem Türkiye için konuşuyoruz biliyorsun. Pek olabilecek şeyler değil bunlar bu ülkede ama hani deneriz, en azından elimizden geleni yaparız diye düşünüyorum. Her şey için. Bize kalacak yatırımlar çok önemli ama dediğin gibi.
Aynen öyle. Ne buldun konu olarak?
2000'ler gazete küpürlerinden parça parça buldum ve inanılmaz haberler var. Ama öyle ne konuşsak?
Vay, gazete küpürü mü okuyacaksın? Çok iyi. İşte ghosting, gaslighting, <laughs> love bombing, sonumuz kara toprak be. Ya bir de bizim seninle konuştuğumuz konular hep böyle şey, diken üstü konular, tamam mı? Hiç böyle halka açık konuşulabilecek konular konuşmuyoruz ki seninle. Yani burada şu kayda girmeyi çok özlemişim. Çünkü burada kayda girmeyen birçok konuşmam oldu benim. Ama kayda girmedi ya da girdiği kayıtlar bir anda ortadan kayboldu esrarengiz bir şekilde.
Yani üstüme oynanan oyunların, kumpasların farkındayım. Farkında değilim sanılmasın. Farkındayız her şeyin ama zamanı var. Yani her şeyin bekliyoruz.
Zamanı var dendi.
Bekliyoruz. Zamanı gelince çözeceğiz. Her şeyi çözeceğiz. Zamanı gelince bir gecede cahil de bırakırız. Şafak operasyonuyla evlerinden de alırız. Halledilir, çözülür o iş. <laughs> Retroya. Retroya böyle gönderme yaptım eskiye.
Evet, geçiyorum o zaman.
Hadi gazete küpürlerine mi geçiyoruz?
Evet.
Abi yemin ediyorum üzerimdeki hırkanın düğmesini ilikledim ya. Küpür okuyacağız diye. Çok heyecanlandım şu an. Bunu yapmayalı çok uzun zaman oluyor.
Küpürümüz geliyor efendim. Hazır mısınız?
Hazırım büyük bir heyecanla.
<clears throat> Eşinin çeyizini yedi.
<laughs> Nasıl ya? Ya böyle bir haber olabilir mi ya? Devamı da mı var bu haberin? Bir adam yani eşinin çeyizini <laughs> bu yün sevici karakter kadın mı erkek mi? Psikolojik rahatsızlık nedeniyle 24 yıldır yün, orlon ve kadife parçaları yiyen Samsunlu A.N'nin çeyizini yedi. Ya çeyizini yedi diye eşi terk etmiş. Ya bir de terk edilmiş adam. Terk etmem diye düşünüyorum ben ya. Bence çeyizini yersem eşim de beni terk etmemeli bence. Hadi patron kovuyorsa kovsun. Patron el adamı da yani. Eşime ne oluyor?
Günde bir kez normal yemek yiyorum. Ondan sonraki zamanlarda ne bulursam. Kumaş, yün, orlon bulup onları yiyorum.
<laughs>
Bekçilik yaptığım iş yerinde battaniye yedim diye beni kovdular. 13 yıl önce evlendim. Bir çocuğum oldu. Ancak 3,5 yıl evli kalabildim. Çünkü eşim çeyizini yediğim için beni terk etti.
Ay çok acıklı hikaye ya.
Peki adam gerçekten bunları yediyse hala nasıl?
Demek ki o kadar zararlı bir şey değil.
Bir parça yiyip bırakıyor mu tarzı?
Ama ne bulursam diyor. Battaniyeymiş abi. Yani günde bir öğün normal yemek yiyorum, sonra ne bulursam. Ama eşinin terk etmesine karşı büyük bir tepkim var.
Muhtemelen 2013'tü bunlar.
Yani yakışmadı abla. Hiç hoş değil. Yani adamın belli ki belli başlı sorunları var. Kimse yoksa durduk yere keyfinden battaniye yemez. Yani.
Ama muhtemelen şöyle bir kavga çıktı aralarında. O kadar mı kötü yemek yapıyorum da battaniye yiyorsun dendi ve kadın duyarından bu ayrılık yaşandı diye düşünüyorum ben. Ya da şey olur ya hani çeyiz altınlarımı aldı. Bu da
<laughs> Yemiş. Ya adam yemiş ya.
sonuç olarak ikisi de tüketmektir baktığınızda.
Evet.
Hemen bir tanesine daha geçmek istiyorum. Sıradaki başlığımı okuyorum. <clears throat> Acemi Aşık Abdurrahman eşek taklidi yaparken yakalandı.
<laughs>
<laughs> Bak şurası peki bence daha komik olan kısmı. Adana'da gece yarısı sevdiği kızın odasına giren Abdurrahman koridorda bir öksürük sesi duyunca pencereden atladı ve evin yanındaki ahıra saklandı.
Öksürük sesinin sahibi sevgilisi Neriman'ın babasıydı. Bahçedeki patırtıyı duyup izleri takip eden öfkeli baba ahıra girdi. Abdurrahman yerini belli etmemek için "Ay, ay" diye sesler çıkardı fakat başaramadı.
Aa, bir de başaramamış.
Ah be abi.
Ah be. Fotoğrafların altında yazana bak ya bak. Sevgilisi öfkeli babaya sığıyor yanında da. Sol taraftaki de Abdurrahman herhalde. Altında eşek tepmiş gibi oldu şeklinde.
İnanılmaz komedi ya. Ya ben böyle şeylerin <clears throat> biraz da trollüğüne yapıldığını düşünüyorum. Gerçekten insanları eğlendirmek için yapılmış olabilir mi bu?
Bence öyle olmalı. Yoksa hiç kimse Adana'da bir de. Bak hani Adana namı kötüdür zaten. Yani şey namı kötüdür. Bütün Adanalılardan linç yiyorum şu an. Dur toparlayacağım. Şimdi Adana zaten tamam bir dakika toparlıyorum dur. Şimdi Adana zaten şehir olarak hani böyle gergin bilinen bir yer ya.
Hı hı.
İnsanların böyle daha çok işte gergin olarak dışarıya anlatıldığı falan bir yer. Şimdi Adana'da bir tane gençsin. Gece yarısı ya sevdiğin kızın odasına girmek ne demek yani? Bence bu çok böyle şey gerçek dışı bir şey. Ya bu arada hani Adana'da bunu yapamazsın da işte atıyorum İzmir'de bunu yaparsın bir şey ya bunu yapamazsın genel olarak yani. Ya bu tehlikeli bir şey yani.
Ya, yapılmamalı değil.
Bak evet çok haklısın yapamazsın da yani yapılmamalı, yapmamalısın gibi bir şey bu. Mesela bak burada ne yapılabilirdi? Şimdi ama bak şimdi Abdurrahman sevdiği kızın odasına giriyor da Abdurrahman'ın sevdiği kız Abdurrahman'ı seviyor mu? Bak aşağıda Neriman'ın bir cümlesi var bak orada ne yazıyor ben?
Onunla ara sıra buluşurduk ama hiç yaramazlık yapmazdı. <laughs>
<laughs> Şimdi sevgili Neriman. Şimdi Neriman'ın Abdurrahman üzerinde nasıl bir etkisi olmuşsa artık adam Adana'da gece yarısı evde babası varken Neriman'ın yanına gitmeye göze almış yani. Ama yani Neriman'ın açıklaması ara ara buluşurduk ama hiç yaramazlık yapmazdık. Çok çok garip bir açıklama. Ya bir şey söyleyeceğim ama bak bir gazeteye böyle açıklama verilmez ya. Bak gözünü seveyim ya. <laughs> Ara ara buluşurduk deme bari. Sat orada ya. Abdurrahman'ı sat mesela. Tanımıyorum de. Sapıktı.
Bence şey olabilirdi. Hani ay ay diye değil de farklı bir hayvan sesiyle belki daha gerçekçi olabilir. Önceden denenmesi lazım böyle şeylerin. Bir gün Neriman'ın odasına girersem ahıra inip hangi taklidi yapıp daha gerçekçi olabilirim denemesi lazımdı bence.
Bir de taklite gerek var mıydı? Zaten karanlık. Hani ahırda elektrik yoksa bir de.
Evet, onu direkt iptal de edebiliriz mesela. Öyle düşündüm.
Çok sessiz kalıp bir yere saklanıp çok sessiz kalsa sanki kurtulurdu gibi. Meyde geliyor değil, gelmiyor değil.
Katılıyorum.
Neyse Abdurrahmancığım yazık olmuş.
Evet, yeni bir haber daha. <laughs> Artık taneyle satılıyor. Bakkallar ve bayiler özellikle yabancı sigaraların taneyle satıldığını söylediler. Yabancı sigaraların paketinin 1600 lira olduğunu hatırlatan satıcılar ne bu? 2030'da muhtemelen 1600 lira sigara parası diye düşünüyorum.
Aa,
Retro diye okuduk ama sanırım gelecek. Evet.
geleceğe gönderim.
Artık herkes paket paket Marlboro ve Parliament alamıyor şeklinde konuştular. Otlakçılık bitti, tek tekçilik başladı.
<laughs>
Bayiler ve bakkallar son zamlardan sonra satışların azaldığı, bu nedenle çareyi taneyle satmakta bulduklarını söylediler.
Bunu sigara olarak değil de başka bir şey olarak düşündüm. Düşünmeye çalıştım. Yani paket olan neyi tek tek satsalar şu an güzel olur diye düşündüm. Böyle bir şey yok galiba. Mesela cipsleri kiloyla satabilirler diye düşünüyoruz. Doritos'u kiloyla. Doritos.
Katılıyorum. <clears throat> İki paket belki fazla olacak mesela.
Ya çünkü
Ama hani üç
bir paket daha az olacak. Bu tarz bazı şeylerin daha böyle artık paket dışı satılımı daha uygun olabilir yani.
katılıyorum. Bu iyi bir uygulama diye yorumladım. Bunu da öyle.
Evet. İyi bir uygulama bizim için.
Evet, son hızla devam ediyoruz. Ajda'ya hızlı prodüktör. Haydi işine dedi. Film çevirirken apandisit krizi gelen ve hemen ameliyat edilen Beyaz Perde'nin en güzel vücutlu oyuncu ne alaka? Vücutlu oyuncularından Ajda Pekkan. Evvelki gün film çevirirken bir de Türk <laughs>
Abi film çevirmek çok argo değil mi ya? Film çevirmek.
düşünsene bir sanatçısın böyle hani inanılmaz bir sesin var, inanılmaz bir oyuncusun. Bir haber küpüründe diyorlar ki Beyaz Perde'nin güzel vücutlu oyuncusu falan. Abi çok ayıp lan ya
Ne bileyim beyaz perdeden bahsediyorsan oyunculuğunu övebilirsin. Ne bileyim işte ses övülebilir.
gibi.
Hani vücut da öylesi bir şey olabilir tamam ama hani kadını bir tanım gereği beyaz perdenin en güzel vücutlu insanlarından biri şeklinde tanımlamak. Bir de film çevirmenin argo algılanmasını da garipsedim şu an. Ben de argo algıladım. İnsanların arkasından film çevirmek gibi falan. Böyle çok hani şey kullanılır ya.
Evet zaten çizgi filmlerde falan şey geçerdi hatırlamıyor musun?
Art niyetli bir iş.
Böyle dede gelirdi iki tane torununa derdi ki siz ne filmler çeviriyorsunuz bakalım derdi.
Evet.
O argodur yani o hani.
Evet.
Argodan ziyade negatif anlamda.
Fotoğrafta Ajda'nın yine böyle hani kameraya çok düzgün bir şekilde bakışı.
Evet ya kadınlar kadınlar diyorum. Kadınlar 3 nokta. Dün sabah ameliyat olan Yıldız hastaneye kaldırıldı. Heh, dün sabah ameliyat olan <laughs> Yıldız. Bir günler abi ben okuyamadım ama çok normal değil. Bak oradan ayıracaksın o şeyi özneyi. Dün sabah ameliyat olan Yıldız. Mesela özneyi ayırırsın burada.
<laughs> Ama belki de Yıldız Hastane yani. Hastanenin adı Yıldız olabilir mi belki de? Dün sabah ameliyat olan virgül gizli özne kim? Ajda Pekkan. Yıldız Hastaneye kaldırıldığı gün. Ya metnin noktası virgülü o kadar yanlış yerlerde ki yani.
Şu da olabilir.
Abi prodüktörüm bu arada tam şey değil mi ya? Hani koyun can derdinde kasap et. Tam o konu yani. Şimdi haberi anlatıyorum. Ajda hasta. Apandisitinde sorun var Ajda'nın. Hastaneye yatmış. Ajda hanımefendi. Ülkemizin değerli sanatçısı. O sırada bir film çekiminde Ajda oyuncu. Filmin prodüktörü geliyor.
Güzel bir
Güzel vücuduyla oyuncu. Güzel vücutlu Ajda filmde güzel vücutlu bir kadın oynuyor. Prodüktör geliyor. Ajda'ya diyor ki hadi işine. Hadi hadi diyor, yatmak olmaz. Ajda diyor ki iyi değilim. Doktor diyor ki, doktor prodüktörü iyi değil Ajda diyor. O diyor ki o yok diyor, film yarıda kalamaz, çıkaracağım diyor. Doktor diyor ki yok çıkartamaz. Adam diyor ki tamam o zaman.
<laughs> Allah beterinden korusun diyor Ajda sonra.
<laughs> Kim için acaba mesela, prodüktör için mi yoksa apandisit krizi için mi?
Haydi işine. Ben şey gibi düşündüm hani. Hadi işine ya gibi düşündüm. Meğersem hadi işineymiş yani. Evet, yine hız kesmeden devam et.
Ay'a gidiyor.
Troll yolculardan birisi bu uçak Ay'a gidiyor diyerek Fatma teyzeyi kandırırsa.
Bunlar Ay'a gidiyor denince 80'lik Fatma Nine'yi uçağa bindirmek için ilgililer tam bir saat uğraştı. Esenboğa Havaalanı'nda transit uçak beklerken muzip bir vatandaşın hanım nine bu uçak Ay'a gidecek, senin ne işin var bu yaşta oralarda demesi üzerine Adana'ya gidecek olan uçağa binmemekle direnmiş.
Hani
Kendisini meydan personeli ve o sırada alanda bulunanlar bir saat zor ikna edip uçağa bindirmişlerdir.
ya şu andaki ninelere sorsam mesela, desen kandırmaya çalışsam diyor falan diye kanmazlar, anladın mı? Cahilken mutluyduk diye ben buna derim işte.
Cahilken mutluyduk. Hanım nine bana garip bir hitap geldi. Hanım nine.
Hanım nine, hanım nine, bu uçak gidiyor.
Mesela. Ninem. Bir de küpürdeki şey müzip şey, muzip bir vatandaş.
2000'ler farkı. Evet, muzip.
Muzip.
Evet, Fatma Geçili teyzemizin problematiğini nasıl çözebiliriz? Fatma teyzeye nasıl yardımcı olabilirdim mesela? Gerçekten inandığını düşünerek.
Ben orada bir personel olsam Fatma teyzeye şunu derim. Teyzeciğim 80 yaşına gelmişsin. Artık senin dünyada göreceğin bir şey kalmadı. Gel seni Ay'a götürelim. Ben bayağı teyzeyi Ay'a gitmeye ikna ederdim. Mesela ilk defa Adana'ya gidiyor olsun mesela bu teyzemiz. Tamam mı? Ay'a diye götürürüm ben teyzeyi.
Bu arada Almanya'ya gidiyormuş torunun yanına.
Almanya'ya mı gidiyor? Bak tamam, Almanya'ya gidiyor bir de. Dil mil de farklı ya. Tam böyle uzaya, Ay'a gidiyoruz diye götürürdüm ben oraya. Ayda olduğunu hissetsin kadın ya. Ne olabilir? Kadın ayda olduğu fikriyle yaşasın yani orada.
Kesinlikle neden yok gitmiyor orada ısrarcı oldunuz?
Bu tarz kandırılmalara hayatımızın belli yerlerinde ihtiyacımız olabildiğini düşünüyorum. Yani mesela ben çok kötü bir şey yaşadım ya. Tamam mı? Yani çok kötü bir olay yaşadım. Çok böyle canım sıkkın. Bir sonraki gün o olay yaşadığım arkadaşım geldi. Ben de yeniden onu anlatıyorum işte ya dün bunu bunu yaşadık ya falan diyorum. Bana dedi ki hayır böyle bir şey yaşamadık. Sen rüya görmüşsün.
Aynen öyle.
Rahatladım. Bitti. O sorun benim kafamdan çıktı. Ne oldu şimdi? Ufak bir yalan. Hiçbir şey yok. Bazen böyle şeylere ihtiyacı olur insanın. Bu gerçeklik fikrine bu kadar kapılmamak gerekiyor. Yani her doğrucu Davut bu nedir o? Öyle bir şey var. Bu kadar gerek yok buna yani. Ufak tefek yalanlar insan hayatını güzelleştirebilir.
Ya bazı şeyleri boş vermek lazım arkadaşlar. İnanın bana. Kumaş yiyor adam ya. Hayattan keyif alıyor, anlatabiliyor muyum?
Aynen öyle ya. Ya bir insan hayattan keyif almak istesin yeter ki ya. Her türlü alır.
Kesinlikle.
Bir insan hayattan her türlü keyif alır.
Kocası terk etmiş. İşten kovulmuş. Ama yine o adam yününü yiyor mu? Yiyor.
Hayat dramatize etmek istediğiniz takdirde her türlü dramatize edilir. Ama keyif almak istediğiniz takdirde de her türlü keyif alınabilecek bir şey. Sence bu podcast'ten sonra dinlenilecek şarkı nedir?
Kitap battaniyem bence bu podcast'ı bitirir abi. 2024 özel, yılbaşı özel bölümü bitti.
Artık bitti mi?
Ve son olarak 2024'ten beklentilerini,
Yani 2024'ten beklentim fazla ama hayalperest bir seviyede değil. Çok yere basan şekilde beklentilerim var. Yapabileceğim şeyleri bekliyorum 2024'ten. Umarım 2024'te bana aynı tavrı sergiler diye düşünüyorum. Yani ben dünyanın güneş etrafında bir tur daha atabileceğine çok inançlıyım. Umarım dünya da benim bu inançlarıma karşılık isteklerimi almamda bana yardımcı olur diye düşünüyorum.
çok güzel bir temenni oldu ya. Umarım sevgili Ömer.
Komik komik şey yapabilir miyim?
Tabii ki.
Ya bir sonraki podcast bir yıl sonra yayınlanacak ama olsun.
Seneye görüşürüz o zaman.
Evet. <laughs> O zaman seneye görüşürüz.
<laughs> İyi.
Benim çocukluğumda çok popülerdi abi bu.
Dur, bugün benim günüm, kapandı üzgünüm.
Retro bir şakayla bitirdik ya. Üstüne var. Allah Allah.
Sıkıldım artık insanlardan.
Battaniye.
Hiç durmadan ararlar, hiç sormadan gelirler, hiç yalnız olmasınlar, mutsuzlar. Kendi kendilerine kalmak ne zor gelir ki. Rehberin değer bulur isminin baş harfi. Çaldı bak zırıl zırıl telefonun zili. Açmadım, bozmadım keyfimi. Patlamış mısır kahve fincanım.